Abi ne yapayım be armut pilot?
Ey o ne be? Ah.
Pavyon gibi be içerisi be.
Kalfa sen nereden çıktın be? Nereye gidiyorsun?
Ya yemin ediyorum sen bu kafayla bu uçağı falan nasıl uçurayım ben hayret ediyorum be. Nereye gidiyor uçak acaba?
Ya lafın gelişi soruyorum be nereye gidiyorsun diye.
De bak ne işe yarıyor şu tuşlara falan basayım mı acık?
Yapma yapma biz vallahi düzeltemeyiz bak ha. Ben de bilmiyorum bu tuşlar ne işe yarıyor.
Şş, acık kay kenara da ben de aydem be. Acık aydem be.
Ey be saçmalama be, olur mu öyle şey? Bisiklet mi bu sen de aydacaksın?
Ay götüm be havalara da bak sen.
De bak orada poşet var. Yanki koltuğunun altında poşet var, bir tane siyah poşet, al oradan. He?
Yok içmeyeceğim ben.
Ne demek içmiyorum? İlaç mı kullanıyorsun?
Ha çok komik ilaç aldım.
E Covid tabii be.
İçmeyeceğim be Allah Allah zorla mı?
Ya içmeyeceğim madem, niye Trakya'da doğuyorsunuz anlamıyorum ki ben.
Ya yemin ediyorum sen Anglo-Sakson musun acaba pilot?
E tamam.
Yani senin beyin hücrelerini Zippo benzin döküp yaktılar mı? Nasıl sen bu hale geldin be?
E tamam be ya. Bir daha seninle ters düşmeyeceğim ben.
Aferin akıllı ol. Bak şimdi ne diyeceğim. De bak şimdi biz.
Evet.
De o Akdeniz mi o görünen?
İyi.
De bak Akdeniz'in üstüne gelmeden solda şu Adana'da dursana bir dürüm mürüm yaptıralım. Şalgam alalım be.
Şaka yapıyorsun sen. Şaka yapıyorsun değil mi be?
Yo vallahi be. Sana da dürüm yaptırayım bak. Yancına da yaptırayım.
İyi hadi bakalım be. Üf, neredeyiz biz?
Hadi bir zahmet be.
Yarım saate geçeriz Adana'dan. Yanki Adana Kule'yi ara. Çaldır kapat de ki acil iniş izni istiyoruz. 2 dakika işimiz var. Yanki ama captain'ı maptain'ı yok. Kalfa bak burada 5 parmak dağlarına çakacağım bu uçağı dese.
Yo estağfurullah yani.
Yok öyle. Çakacaksın. Anladın mı? Ben bir daha bu adamla ters düşmem. Ara kuleyi, Adana'ya iniyoruz. Acılı yaptır bana.
Tamam be ya acılı yaptıracağım. Şş, acık aydem be. Hadi be. Tam Adana'dan sonra ben götüreyim mi?